Lezzet Dünyası kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlarım, sizler de bu şekilde çıtır çıtır baklavalar hazırlamak istiyorsanız bu video tam da size göre. Bence baklavalarınızın çıtır çıtır olması için en dikkat etmeniz gereken şey baklavalarınızın şerbeti. Evet, bugün sizinle kısacık bir baklava şerbeti nasıl hazırlanır bütün püf noktalarıyla anlatmaya, paylaşmaya çalıştım. Dilerseniz bir an önce tarifimize geçelim. Bakalım nasıl yapmışım, beğenecek misiniz? İyi seyirler diliyorum. İlk önce uygun bir tencerenin içerisine 5 su bardağı toz şekeri alalım. Bu arada hazırlamış olduğum şerbet tarifi büyük boy fırın tepsisi için. Daha küçük veya daha büyük tepsilerde hazırlamak istiyorsanız eğer su ve şekeri ile birlikte yarım su bardağı azaltabilir veya yarım su bardağı çoğaltabilirsiniz. Evet, 5 su bardağı şekeri ilave ettikten sonra üzerine 5,5 su bardağı suyu ilave ediyorum. Ve bu şekilde malzemelerimizi güzelce karıştıralım. Sevgili arkadaşlarım, kesinlikle şekerle suyu karıştırmadan hemen ocağı yakıp kapağını kapatıp kaynamaya bırakmayın. Çünkü o şekerler tencereye yapışır ve yanar. Evet, böyle karıştırdıktan sonra kısa bir süre karıştırmanız yeterli zaten. Ocağımı orta ateşe ayarlıyorum. Şöyle içerisine çeyrek limon suyu sıkıyorum. Kesinlikle daha fazla limon suyu kullanmayın. Çünkü şerbetin içerisinde çok ekşi tat olursa şerbetin özelliğini bozuyor. Yani o lezzeti gidiyor, tadı gidiyor. Böyle ekşimsi bir lezzet geliyor. Bence kıvamını bozuyoruz o şekilde. Bence çeyrek limon yeterli. Ve kabuğu ile birlikte kaynamaya bırakıyorum. Bence böyle hafif bir aroma veriyor. Bence güzel oluyor kabuğu ile birlikte. Tenceremin kapağını kapatacağım ve orta ateşte kaynamaya bırakacağım. Evet, bakın şerbetimiz kaynadı. Şöyle karıştırıyorum. Kıvamına bakar mısınız sevgili arkadaşlarım? Oldukça böyle su gibi, oldukça akışkan. Ve kaynadıktan sonra ben kısık ateşte ortalama 50-55 dakika daha şerbetimi kaynattım. Eğer bu orta ateşte ise 30-35-40 dakikada olabiliyor. Evet, ben dediğim gibi 50-55 dakika kısık ateşte kaynamaya bıraktım. Ve kıvamını şu şekilde anlayabiliriz. Bakın ocağınızı tamamen kıstığınız zaman baloncuklar daha böyle geniş geniş ve şöyle karıştırdığınız zaman o akışkanlığı gitti. Bakın sevgili arkadaşlarım, bu şekilde tahta kaşığım ile karıştırıyorum ve son damlacıklarına dikkat edelim.
Oldukça katı bir kıvamda ve son damlacı bakın kendini bırakmıyor kaşıktan. İsterseniz şöyle daha iyi kıvamını anlayabiliriz. Şerbetin o son damlacıklarını tırnağınızın üzerine damlatın. Bakın tıpkı bu şekilde. Bakın görmüş olduğunuz gibi şerbet tırnağınızı bırakmıyor. Evet, bence şerbetin kıvamı tam yerinde. Buradan da anlayabiliriz. Şerbetiniz çok fazla su gibi akışkan olursa eğer baklavalarınızda yumuşama yapar. Çok da böyle katı kıvamda olursa çok hızlı bir şekilde şekerleme yapar. Bu yüzden bence baklava hazırlarken en çok baklavanın şerbetine ve baklavanın fırın derecesine, pişirme süresine dikkat etmeliyiz. Evet, burada özellikle birazcık sessiz kaldım ki baklavamızın o çıtırlığını duymanızı istedim. Evet sevgili arkadaşlarım, siz videomun son halini izlerken ben de sizinle vedalaşmış olayım. Bugünlük de benden bu kadar. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Allah'a emanet olun.